Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın. Sorumuza bakalım. Bu metnin anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Örneklere başvurulmuştur, alıntılama yapılmıştır, kişileştirmeden yararlanılmıştır, farklı duyulara seslenilmiştir. Hemen bunları gördüğüm an burada işaretleyeyim. Şu vardır, şu vardır, şu vardır diye. Bir yazımda İzmir için olmamış, yarım kalmış hayallerimin başrol oyuncusu demiştim. Burada tırnak içinde bir yazısında söylediği sözü alıntılamış, alıntılama yapılmıştır. Başrol oyuncusu demiş, kişileştirme yapmış İzmir'i, İzmir'i kişileştirmiş, evet demiştim. bin dokuz yüz doksan yılında on sekiz yaşımda sabahın erken bir saatinde Basmane Bulvarı'nda inmiştim trenden. Bulvarın ucunda deniz vardı. Burada görme duyusuna seslenme var. Bir tane duyu buldum. Bakalım. Ilık bir rüzgar esiyordu. Ilık olduğunu rüzgarın nereden anlayabilirim? Dokunmadan anlayabilirim. İkinci duyumu buldum. Kemeraltı, Saat Kulesi, Karşıyaka Vapuru, Boyozcular, Karadut Şerbeti. Biliyorum. Önünde sonunda İzmir'e döneceğim. İki tane duyu organımı buldum. Farklı duyulara seslenilmiştir diyebilirim o zaman. Ama örneklemeye başvurulmuştur diyemem.